Merhaba. Bugün elimizde sizin için seçtiğimiz kaynaklar var. Özellikle de Özgür Tay, Cesaretin ve Özgürlüğün Sembolü başlıklı. Ee, oldukça dokunaklı bir metin, masal gibi duruyor ama yani içinde epey katman var gibi geldi bana.
Evet, evet. Kesinlikle öyle. Masalsı bir anlatım ama derinliği hissediliyor.
Amacımız da bu metni biraz deşmek. Hani içindeki o cesaret, özgürlük temaları, anlam arayışı, bunlar üzerine biraz kafa yoralım diyoruz birlikte.
Güzel fikir. Başlayalım o zaman.
Hikayenin tam merkezinde Özgür Tay var. İsmi gibi ruhu da özgür. Yani diğer taylar gibi değil pek. Ağılda durmak istemiyor, o çitler falan e, ona göre değil.
Evet, o konformizmi reddediyor baştan.
Aynen. Hatta her sabah kendine şunu fısıldıyormuş. Bugün de özgürce koşabildiysem en zengin ben sayılırım. Bakın bu ilginç, zenginlik tanımı farklı.
Çok ilginç. Çünkü diğer hayvanlar ona ne sunuyor? İşte sıcacık samanlık, hazır otlar, yani güvenlik ve rahatlık. Ama Tay'ın cevabı net.
Ne diyor peki?
Hazır olan kolaydır ama ruhumu doyurmaz. Ben kendi yolumu çizmeyi seviyorum diyor. Bu, hani bilinenin, güvenli olanın dışına çıkma isteği, kişisel irade vurgusu var.
Evet, yani kolay ama ruhsuz bir hayat yerine zorlu ama anlamlı bir yolu seçiyor gibi. Peki sence bu durum hani günümüzdeki o güvenlik mi, özgürlük mü ikilemine nasıl bir gönderme yapıyor olabilir?
Bence tam da ona dokunuyor. Yani konfor alanında kalmak mı yoksa risk alıp kendi potansiyelini keşfetmek mi? Metin açıkça ikincisini yüceltiyor gibi.
Ve bu seçim hemen sınanıyor zaten. Korkunç bir fırtına çıkıyor, herkes panik halinde saklanacak yer arıyor ama Özgür Tay, o tek başına duruyor, doğaya kafa tutuyor resmen.
O ne yapıyor?
Ben korkmuyorum, özgürlüğüm korkularımdan büyüktür diye bağırıyor. Bu yani inanılmaz bir an.
Müthiş bir cesaret anı gerçekten. Korkusuzluk değil de korkuya rağmen duruş sergilemek.
Tam o sırada yaşlı bir kartal geliyor sahneye.
Evet, kartal figürü önemli. Tayan o farklı ruhunu görüyor, ruhu göğe ait diyor. Bu bile başlı başına bir olay.
Sonra da ona bir sır veriyor değil mi? Sihirli bir tüy.
Aynen. Ama tüy öyle kendi kendine parlamıyor. Bir koşulu var. Ama yalnızca kalbin temizse parlayacak diyor kartal.
Hah, işte burası kritik.
Temiz kalp ne demek burada acaba? Sadece iyi olmak mı?
Bence daha fazlası. Belki dürüstlük, cesaret, kendi ilkelerine sahip çıkmak. Yani bir tür içsel bütünlük. Şey gibi, dışarıdaki özgürlüğün anlam kazanması için içeride de bir doğruluk olması lazım.
Yani fiziksel olarak kaçsam bile ruhun hala esirse bir anlamı yok gibi mi?
Aynen öyle. Bir tür içsel pusula gerekiyor sanki. Kartal onu ima ediyor gibi.
Fırtınadan sonra Tay'ın yolculuğu da değişiyor zaten. Artık sadece koşmuyor, bir anlam arıyor sanki.
Evet, Kartal'ın sözleri etkili olmuş belli ki.
Zorluklar yaşıyor, pes etmiyor ama asıl olay başka bir tayla karşılaşınca oluyor. Uzak bir yerde zincire vurulmuş, böyle umudunu tamamen kaybetmiş bir tay.
Of, zor bir sahne.
Özgür Tay onu görünce duraksamıyor bile. Gidiyor, zincirleri çözüyor. Hadi diyor, birlikte koşalım.
Ve işte tam o anda Kartal'ın tüyü parlamaya başlıyor.
Evet.
Neden şimdi parlıyor peki? Çünkü Özgür Tay artık sadece kendi özgürlüğü için değil,
Aa doğru, başkasının özgürlüğü için harekete geçiyor.
tam olarak öyle. Kendi bireysel kurtuluşunun ötesine geçiyor. Başka bir canlının esaretine son verince o temiz kalp koşulu yerine geliyor sanki. Özgürlük paylaşılınca parlıyor.
Çok güzel bir nokta bu. Demek ki özgürlük sadece kişisel bir zafer değil
Değil, metne göre değil. Başkalarıyla paylaşıldığında, onlar için de bir şeyler yapıldığında daha da büyüyor, daha da anlam kazanıyor. Kendi zincirini kırmak bir şey, başkasınınkini kırmak başka bir seviye.
ve hikayenin sonunda Özgür Tay artık efsaneleşiyor. Cesaretin ve özgürlüğün hem de paylaşılan özgürlüğün sembolü oluyor. Son cümle de çok etkileyici. Çünkü özgürlük bir kez doğan bir güneştir. Onu hisseden bir daha karanlığa razı olmaz.
Evet, o son cümle müthiş. Deneyimin dönüştürücü gücünü anlatıyor. Bir kere tadını alınca geri dönüş yok diyor adeta.
Peki bu kısa ama yoğun hikayeden ne gibi ana fikirler çıkarabiliriz sence? Şöyle bir toparlasak.
Tabii, bence ilk olarak özgürlüğün genellikle konfor alanının dışında aranması gerektiği. İkincisi, gerçek cesaretin zorluklar karşısında korkuya rağmen adım atmak olduğu.
Evet.
Üçüncüsü, içsel doğruluğun, o temiz kalbin belirsizlikte bize yol gösterebileceği. Ve belki de en önemlisi, özgürlüğün sadece bireysel bir kazanım olmadığı.
Paylaşılınca anlam kazandığı.
Aynen öyle. Paylaşıldıkça parlayan, başkalarının özgürlüğünü de kapsadığında daha değerli hale gelen bir şey olduğu fikri.
Peki tüm bunları dinledikten sonra şöyle bir soru beliriyor zihnimde. Bu hikaye bize şunu mu soruyor acaba? Kendi özgürlüğümüzü bulmak, kendi zincirlerimizi kırmak yeterli mi? Yoksa asıl mesele o bulduğumuz ışığı başkaları için de yakmak mı?
İşte bu çok derin bir soru. Kendi kurtuluşumuzla yetinmek mi, yoksa sorumluluk alıp başkalarına da el uzatmak mı? Özgürtay'ın mirası belki de bu soruyu bize sürekli hatırlatmasıdır. Üzerine düşünmeye değer.